Siz annemden şey yaparken çeksin. Size bak Turan'dan bana.
İyi olmuş işte.
Siyaset, kireçlenme çaresi yok. Kızı doktor Zikri abla yetersin. Kütük kalınlaştıkça 4 Tamam.
Var mı senin?
Demenlere bak. İşte. Azıcık sürsün. Volkan Bey, buradan görüntü Emine gelsin istersen.
Yok yok, kessin kessin.
Kessin mi? Pamukova'da 28 bin dekar alan üzerinde üzüm üretimi yapılmaktadır. Bunlardan yıllık bu yıl için tahmini 80-85 bin ton civarında bir rekolte beklemekteyiz. Bu yıl üzüm üreticimizin gerçekten yüzü gülüyor. Fiyatlarımız tatmin edici. Şu anda beyaz 8-9, siyah da 8 lira 11 lira arasında alıcı buluyor. Başta İstanbul, Ankara, Karadeniz bölgesi olmak üzere hemen hemen Türkiye'nin dört bir yanına üzüm gönderiyoruz. Genellikle biz bunu üreticimiz tüccara veriyor malını. Tüccar da işte hallerde veyahut da marketlerde oralara pazarlıyor. Bu sene üzüm üreticimiz gerçekten fiyatlardan, rekolteden memnun. Bölgemizin, Pamukova'nın toprak yapısı ve iklim şartları dolayısıyla gerçekten lezzet olarak, tad olaraktan bizim üzümümüzün kalitesi tartışılmaz. Şimdi üreticimiz de hemen hemen 10 ay boyunca bunun mücadelesini veriyor. Şimdi üzüm hasadından sonra budamaya başlayacak üreticimiz. Ondan sonra işte baharda ilaçlamasıdır, çapasıdır, bakımı devam, yıl boyu hemen hemen devam ediyor. Pamukova'mızın bağlarından çıkan üzümler, ürünlerimiz tüm Türkiye'nin sofralarında lezzet, tat veriyor. İsmail Türkçe konuşunca ya sen Türk müsün diyorlar İsmail.
Akraba Kim o? Şey Farmaz'dan Fatma ablanın kızı.
Bu sene üzüm çok iyi. Tonajımız iyi. Fiyatlar iyi. Geçen sene çok sirkeliye verdik, şeye verdik. İç piyasaya 30-35 ton verdik. Bu sene öyle zayiatımız yok, Allah'a şükür. Hava şartları da iyi gitti. Fiyatlarımız da iyi. Bu sene beklentim 60 ton. İşte 9 liraya falan satıyoruz. İyi yani, fiyatlar iyi. Üzüm çiftçinin yüzünü güldürdü. Bakım Nisan ayında başlıyor işte. Sürme, ilaçlama. Eylül, Ekim gibi hasat yapıyoruz. Yani çeşit bol. 8-10 çeşitimiz var. İrkelen, Yalı, Kartal, Pirelli, Alfonso, Müşküle, Yalova incisi. Pamukova üzümlerinden sofralarımızı süslüyoruz. Lezzete lezzet katıyoruz. Üzümler gerçekten şahane bu sene. Çürük yok. Zayiat yok. İyi yani durum.